Abi bu oyun bende ekstra bir merak uyandırıyor. Bir gariplik var çünkü. Bir sinsi sinsi bakıyorum ona. Kenardan bakıyorum böyle. Yani bunun oyunun harika gözükmesiyle veya çok iyi oynanışı olmasıyla bir alakası yok. Garip bir şekilde oyundaki her şey çok fazla template havası veriyor. Yani karakterleri sanki satın almışlar, dünyayı satın almışlar. Böyle her şeyi alıp birleştirmişler ve bir oyun olarak bize sunuyorlarmış gibi hissettiriyor. Ama bu oyunun sadece PlayStation 5'e özel olarak çıkıyor olması da daha da garipleştiriyor durumu. Yani böyle bir şey yapan adamlar aynı zamanda bunu PC'ye de çıkarır. İmkanı varsa Xbox'a da çıkarır. Bir yandan da şuna heyecanlanıyorum. Bu oyun belki de yıllardır beklediğimiz o Dino Crisis'in remake'i gibi olabilir. Hani o heyecanı veriyor oyunda. Bazı şeyler çok cheesy gözüküyor ama Dino Crisis havası da çok fena koruyor. Öte yandan aklımızı çelen diğer şeyler de kameranın böyle tam ortasına koydukları devasa kadının poposu. Ekrana bir kere popo çok girdiği zaman oyun diyor ki oyundan pek fazla bir şey bekleme. Çünkü bizde popo var. Buna geliyor biraz. Pek güven vermiyor abi. Süper bir oyun olmasını beklemiyorum ama 10 üzerinden 7'lik bir oyun olursa bence birazcık da Dino Crisis havasını verirse Code Violet oynanır abi. Code Violet 12 Aralık'ta sadece ve sadece PlayStation 5'e özel geliyor. PlayStation Exclusive durumuna bakın abi, artık bu seviyelere geldik.